Organik bir bileşiğin sıfır virgül bir molü sıfır virgül altı mol oksijen gazı ile yakıldığında sıfır virgül dört mol karbondioksit, sıfır virgül beş mol su oluşuyor. Bu bileşiğin molekül formülü aşağıdakilerden hangisidir? Organik bir bileşik yaktığımızı biliyoruz. Bu ifadeyi oksijenle tepkimeye soktum. Devamında ise karbondioksit artı su çıkacağını söyleyeceğim. İfadenin bilgilerini hemen geçirecek olursak şöyle dedi. sıfır virgül bir mol organik bileşiğimiz var. sıfır virgül altı mol oksijenle yakılmış. Devamında sıfır virgül dört mol karbondioksit, yanında da sıfır virgül beş mol su çıkmış. Sizlere tavsiyem, eğer bu ifadelerin hepsi verilmişse, herhangi bir gram işareti de yoksa, gram varsa çevirmeyin. Ama gram yoksa bunları arkadaşlar onla çarpıp katsayılarını böyle kullanabilirsiniz. Yani bir mol organik bileşik, altı mol oksijen, dört mol karbondioksit, beş mol de su. Bu ifadenin içerisinde bulunan karbon ve hidrojenleri aramak istiyorum. Hemen gelelim, karbondioksit miktarı dört mol ise dört ile karbonu çarpıyorum. İçerisinde dört mol karbon olacaktır. İfadenin hemen dört ile ikisini çarparsam sekiz mol de bunun içerisinde oksijen gelecektir. Hemen devam edelim. beş kere iki ondan burada içerisinde on mol hidrojen olduğunu söyleyebiliyorum. beş kere birden de beş mol bunun içerisinde oksijen var. Demek ki kütlenin korunum kanununda olduğu gibi sol taraf sağ tarafa eşit olması gerekiyorsa sağ tarafında arkadaşlar sekiz, beş daha on üç mol oksijen gazı varmış. Şimdi ifadeyi hemen sol tarafına geçirelim. altı kere iki on iki olacağı için bunun içerisinde şöyle yanlış yazdım, geri alayım arkadaşlar. on iki mol oksijen gazımız var. Yalnız eşitliğin sağ tarafı on üç olması lazım. Demek ki organik bileşiğin içerisinde bir mol yani ifademde oksijen vardır. Devam ediyorum bir tık daha. dört mol karbon olması gerekiyor. Geldim bunun içerisine, o zaman şöyle gösterelim. dört tane karbon olacak. Devamında ise arkadaşlar on tane de yani on mol hidrojen olacak. Şöyle altına da on hidrojen olarak yazalım. Hemen ifadeyi toparlıyorum. C dört geliyor. H on gelecek. Oksijen de bir tane olacak. Bu da cevabımızı C seçeneği yapacak. Yukarıdaki grafikte karbon ve hidrojenden oluşan organik bir bileşikteki hidrojen elementinin kütlesine karşılık karbon elementinin kütlesindeki değişim görülmektedir. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Hemen ifademize bakalım. Yukarıdaki grafik incelendiğinde karbon kütlesini sıfır virgül dokuz, karşılığında ise arkadaşlar hidrojenin kütlesini sıfır virgül bir almış. Yani karbon kütlesini hidrojenin kütlesine oranladığımızda karbonu sıfır virgül dokuz, devamlı hidrojeni sıfır virgül bir olarak yazdım. İsterseniz bunun katını da alabilirsiniz. dokuza bir olarak düşünebilirsiniz. Birinci ifadede bileşiğin basit formülü C üç H dört gelecektir kesinlikle diyor. Hemen yapımıza bakalım. C üç dediğimiz ifadenin içerisinde üç tane karbonumuz var. Devamında ise dört tane hidrojen var. Karbonun tanesi on iki aşağıda öyle belirtilmiş. Dolayısıyla üç kere on iki diyeceğiz. Devamında hidrojeni yazarsak dört kere bir olarak yazacağız. Hemen çarpmayı yukarıya doğru götürelim arkadaşlar. Bu işlemlerle bakalım orantılı çıkacak mı?
üç kere on ikiden burası otuz altı, dört kere birden de dört. Dikkat ediyorsanız bu ifademiz şöyle kalemin rengini değiştireyim. Bu bunun dokuz katı iken bu ifade de dokuz katı geldi. Yani kesinlikle C üç H dört gelebilir basit formülümüz. Bir sonraki seçeneğe baktığımızda molekül formülü C altı H sekizdir diye göstermiş. Arkadaşlar C altı H sekizde yaparsanız aralarındaki oran evet otuz altıya dörtte olduğu gibi bire dokuzluk bir oran gelecektir. Ama şuraya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Biz bileşiğin oranı üzerinden ilerliyoruz. Yani molekül formülünü bilmiyoruz. Ne yaparsak yapalım aralarındaki kütlece birleşme oranı dokuza bir gelecek. Dolayısıyla katlarını alsak da dokuza birdir. Ama molekül formülünü kesinlikle bilemeyiz. Yani bunun daha fazla katı da olabilir. Bunun üç katını alıp C dokuz devamlı H on iki de alsaydık bu da arkadaşlar dokuza bir gelecekti. Çünkü kütlece birleşme oranı değişmez. Sabit bir orandır. Bu yüzden bu ifadem gitti. Kesinlikle doğru değil, olabilir deseydi olurdu. Bileşiğin kütlece yüzde onu hidrojendir demiş. Hemen geliyorum, dokuza bir dedi. Dolayısıyla şöyle bir ifade söyleyebilirim arkadaşlar. yüzde doksanı karbonsa yüzde onu da hidrojen gelebilir. Bu kesinlikle doğrudur. bir üç doğru geldi. Denizli çıktı. Organik bir bileşiğin molekül formülü biliniyor. Bileşiği oluşturan elementlerin atom kütleleri verildiğine göre bu bileşiğin aşağıdaki özelliklerinden hangisi molekül formülüne bakılarak bulunamaz dedi. Bununla ilgili sorularda genelde öğrenciler aşağıdaki şıkları okuyarak çözmeye çalışıyor. Sizlere tavsiyem şudur arkadaşlar. Molekül formülü eğer biliniyorsa bildiğiniz bir molekül verin. Örneğin C iki H altı olsun. Alın size molekülün formülünü artık ben biliyorum. Devamında bana şunu vermiş. Atom kütleleri verildiğine göre yani karbonu on iki, devamında da örneğin hidrojeni bir vermiş. İşte soru belirsiz olduğunda kafamız karışıyor. Yani anlayamıyoruz. Ama böyle belirginleştirdiğimizde aşağıdaki şıkların ne kadar kolay olduğunu anlayabiliyoruz. Hemen ifademize bakalım. Elementin türü demiş. Eğer molekül formülünü biliyorsan içerisinde karbon ve hidrojen kullandığını bilebilirsin. Devam ediyorum. Elementlerin molce birleşme oranı. Dikkat ediyorsanız iki mol bundan, altı mol bundan birleşti. Yani molce birleşme oranını da bulabilirsiniz. Elementlerin kütlece birleşme oranı. Hemen yazalım. iki mol karbon, altı mol hidrojen var. Eğer sen karbonla hidrojeni de biliyorsan iki çarpı on iki devamında altı çarpı bir var. Bunlar birbirini götürdüğünde aralarındaki oran dört çıktı. Demek ki bunu da bulabiliyorsun. Oda koşullarındaki fiziksel hali. Biz bunu bilemeyiz arkadaşlar. Kaç karbonlu olduğunu eğer bana söyleseydi alkan ifadesinin burada bir kısıtlama var. Yani beş karbona kadar örneğin gaz formunda, beş ile on sekiz arası sıvı, sonrasında ise katı formda olduğunu biliyorum ama şu an bu ifadelerle bunu bilemeyim. Yani bunu şu anlık bilemiyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bir molekülündeki toplam atom sayısına baktığımızda iki tane bunda, altı tane de bunda olduğu için sekiz taneyi bulabiliyorum. Dediğim gibi bilmediğiniz bir soruda bildiğiniz gibi davranırsanız şıkları bulabilirsiniz. O yüzden cevap Denizli gelecektir.
Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin basit formülü yanlış verilmiştir? Yani en sade haline bakacağız. Farklı mıdır? Onu değerlendirmiş olacağız. Hemen bakalım. C iki H iki asetilen gazından bahsetmiş. ikiye böldüğümüzde C H gelecektir. Doğru. C üç H dört zaten en basit halidir. Daha fazla bölünemez arkadaşlar. Çünkü kesirliğe geçer artık. Devamlı C iki H altı da bunun içerisinde oksijen bir olduğu için daha fazla bölünemez. Basit formülü kendisidir. C altı H on iki O altı hepsi altı ile sadeleştirilebilir. C H iki O'dur. Devamlı C üç H altıya bakarsak üçe bölünebilir. C H iki gelmesi lazım. H üç dediği için yanlış, cevap Edirne gelecek. Organik bir bileşiğin sıfır virgül bir molü yandığında sıfır virgül üç mol karbondioksit gazı oluşmaktadır. Bu organik bileşiğin yapı formülü aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bunlarla ilgili şöyle bir bilgiyi biliyor olmamız lazım arkadaşlar. Ne kadar karbon varsa o kadar karbondioksit çıkar. Örnek veriyorum, bir tane organik bileşiği yakalım. C üç H sekiz olsun. Bunu oksijenle eğer yakarsanız bu ifadede arkadaşlar karbondioksit artı su çıkacaktır. Yani yapıya baktığımızda üç karbon girdiği için üç mol karbondioksit gazı da açığa çıkacaktır. O zaman sıfır virgül üç mol karbondioksit gazı açığa çıkıyorsa ifadenin içerisinde üç tane karbon olacak. Çünkü sıfır virgül bir molü yakılıyor. Bunlarla ilgili de daha önce de belirttik. sıfır virgül bir molün sıfırını silip devamında buradaki sıfırı sildiğinizde bir mol alırsanız üç mol karbon kullandığını söyleyebiliriz. Şimdi aşağıdaki yapılara bakalım. Kaç tane karbon varmış onu bulmaya çalışalım. bir, iki, üç karbon olduğu için üç mol karbondioksit gazı açığa çıkar. bir, iki, üç mol var. bir, iki, üç mol. bir, iki, üç mol var. bir, iki, dikkat ediyorsanız iki tane de burada olduğu için dört mol içerisinde karbon var. O zaman bunu yakarsanız dört mol karbondioksit gazı açığa çıkar. Yani cevabımız Edirne olacaktır. Organik bir bileşik yandığında sadece karbondioksit ve su oluşmaktadır. Bu bileşiğin basit formülünü bulmak için yukarıdakilerden hangileri bilinmelidir? Bu tarz bilinmeyen bir soru olduğunda sanki biliyormuş gibi davranırsanız soru daha kolay çözülüyor. Yani ne demek istiyoruz? Organik bir bileşiği almışlar, oksijen gazıyla yakıyorlar. Devamında karbondioksit ve su oluştuğunu biliyorlar. Sadece bu kadar bir bilgileri var. Eğer ben bunu çözmek istiyorsam şunu bilmem gerekiyor. Organik bileşiğimin içerisinde karbon ve hidrojen olabileceğini tahmin ediyorum. Ama bu sorularda genelde şunu bilmiyoruz. Acaba içinde oksijen var mı yok mu onu bilmiyoruz. Dolayısıyla karbondioksit gazının eğer siz mol sayısını verirseniz, örneğin arkadaşlar dört mol olduğunu söylerseniz dört ile karbonu çarparsak dört mol içinde karbon olur. Gelirim buraya da dördünü yazarım. Hidrojene baktığımda örneğin üç molde içerisinde su olduğunu belirtirseniz üç kere iki altıdan şöyle yazalım. İçerisinde altı molde hidrojen olduğunu bilirim. Gelirim buraya da altıyı yazarım.
Oksijeni kontrol etmek için şunu yaparım. Eğer bu ifade dört ise dört kere iki sekiz mol, dikkat ediyorsanız oksijen, devamında üç kere birden de üç mol oksijen içerdiğini söylerim. Yalnız şuraya dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer on bir mol oksijen çıktıysa burada ne kadar harcadığını bilmemiz gerekiyor. Eğer burada on bir mol harcarsanız bunun içinde oksijen olmaz. Ama burada on bir değil de örneğin dokuz mol harcarsanız bunun içerisine iki mollü oksijen gerekir. Yani neleri bilmemiz gerekiyor? bir. Karbondioksitin mol sayısını. iki. Suyun mol sayısını bilmemiz gerekiyor. Bu ifadeleri bulduktan sonra ise karşı tarafta oksijeni acaba kullanmış mı kullanmamış mı? Yani harcanan oksijenin mol sayısını bilmemiz gerekiyor. Devamlı arkadaşlar diğerlerini bilmemize gerek yok. Yanan maddelerin mol sayısı işimize yaramıyor. Çünkü biz organik bileşiği bir mol olarak alıyoruz. Eğer iki mol olsaydı zaten bunların katı çıkacaktı. Yani az önceki bilgileri zaten kullanıp iki katlarını almış olacaktım. Devam ediyorum. Karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinin atom kütlelerini bilmek sadece kütlece birleşim ifadelerini yani oranını buldurabilir sabit oran ifadesinde. Ama biz basit formülünü istiyorsak zaten verilen ifadenin en sade halini yukarıdaki hatta sadeleşebilir. C iki H üç O gibi salladığımız ifadenin cevabını bulabiliriz. Dolayısıyla bununla bir işimiz yok. bir üç gelecek, Adana çıkacak. Yapısında azot elementi olduğu düşünülen organik bir madde camdan yapılmış deney tüpüne alınıyor. Daha sonra deney tüpündeki maddeye işlemlerden hangileri yapılırsa organik bileşiğin yapısında azot elementinin varlığı deneysel olarak ispatlanabilir. Hocam bunları bilmiyoruz diyebilirsiniz ama kitabı aldığınızda bu sorunun altında not olarak verilmiş arkadaşlar. Yorumlamak için bu tarz soruları kullanabiliriz. Çünkü Ö S Y M yukarıda size tepkimeyi açık açık verebilir. Aşağıda da yorumunu isteyebilir. Dediğim gibi nota bakarak işlemlerimizi yapalım. Organik bir maddeyi alıp sülfürik asitle tepkimeye soktuğunda ok işaretinin üzerinde ısıyı görüyoruz. Amonyum sülfat karşı tarafa çıkmış. Yani şunu demek istiyor. Organik maddenizi alıp üzerine birkaç damla derişik sülfürik asit ekleyip ısıtılma işlemi gerçekleştiriliyor. Şimdi ikinci yargımıza baktığımızda kitabın üzerinden gittiğimiz için amonyum sülfatla sodyum hidroksiti tepkimeye sokmuşlar. Yani ısıtılan karışıma birkaç damla sodyum hidroksit çözeltisi eklemişler. Bu ifadem de yani doğru. Bu sırada amonyak gazı açığa çıkmış. Ok işaretinin sağ tarafına bakarsam sodyum sülfat, amonyak bir de su çıktığını görüyorum. Yani burası da benim için doğru olacak. Deney tüpünün açık olan ucuna kırmızı turnusol kağıdı yaklaştırıldığında mavi renge dönüştüğünü söylüyor. Turnusol kağıdı ile ilgili şu bilgiyi biliyorum. Analar kızartır, babalar morartır. Yani bazlar maviye dönecektir. Amonyağın açığa çıkıyor olması bunu mavi yapacaktır. Dolayısıyla dediğim gibi kazanım odaklı bir sorudur. Yorum yeteneğiyle bir iki üç Edirne gelecektir.
Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin sıfır virgül bir molü sıfır virgül dört mol oksijen gazı ile tam verimle yandığında normal koşullarda altı virgül yetmiş iki litre hacim kaplayan karbondioksit gazı ve beş virgül dört gram su oluşturur dedi. Hemen yazalım. Organik bileşiğimizi aldık. Oksijenle tam verimli yaktık. Karbondioksit artı su çıkacağını biliyoruz. Bu bileşiğin sıfır virgül bir mol alındığını söyledi. sıfır virgül dört mol oksijen gazıyla da tepkimeye sokulmuş. Aynı koşullarına baktığımızda, yani normal koşullar olarak aldığımızda altı virgül yetmiş iki litre aldığını söyledi. yirmi iki virgül dörde böleceğim. Bu ifadenin arkadaşlar altmış yedi olsaydı üç olacağını, o yüzden bunun sıfır virgül üç mol karbondioksit içereceğini söyleyeceğim. Hemen diğerine bakalım. beş virgül dört gram eğer H iki O elimizde varsa M bölü M A yapıyorum. Bu ifadede on sekiz H iki O'ya böldüğümde elli dört bölü on sekiz olsaydı üçtü. Dolayısıyla burası da sıfır virgül üç mol H iki O'ya karşılık geleceğini söyleyebiliyorum. Hemen gelelim aşağı yazalım. sıfır virgül üç mol bundan, sıfır virgül üç mol de bundan. Bu tarz sorularda şunu yapabiliyorduk. Kütle gramı olmadığı için önündeki katsayıların bir anlamı yoktu arkadaşlar. üç, üç, dört, bir gibi ifadeyi kullanabiliriz. Hemen içerisindeki karbon ifadelerine bakalım. Şöyle çarptığımızda üç mol içerisinde karbon var. Devamlı üç kere iki altıdan altı mol içerisinde oksijen var. üç kere iki hidrojenden altı mol hidrojen var. üç kere birden de üç mol içerisinde oksijen var. Oksijenleri şöyle toplayabilirim. Yani dokuz mol içerisinde oksijen olduğunu söyleyebiliyorum. Hemen eşitliğin karşısına geçelim. Kütlenin korunumu gibi düşünebiliriz arkadaşlar. dört kere iki içerisinde sekiz mol burada oksijen var. Dikkat ediyorsanız burası dokuz olabilmesi için demek ki bu yapının içerisinde bir mol oksijen olması gerekiyor. Devamında üç mol karbon buldum. C üç olarak yazacağım. Şöyle yazalım. C üç. Devamında hidrojeni altı buldum. H altı. İçinde de bir tane de oksijen olduğunu gösterdiğim için C üç H altı O gelecek. Cevap C seçeneği çıkacak. Organik bir bileşiğin kütlece yüzde ellisi oksijen, yüzde on iki buçuğu hidrojen, geri kalanı ise karbon elementine aittir. Buna göre bu bileşiğin basit formülü aşağıdakilerden hangisidir? Hemen ifademize bakalım. C X, H Y, O Z'yi oluşturmak istiyoruz. Buradaki X, Y, Z'nin mol sayısı olduğunu biliyoruz. Mol sayısını hesaplayacağım ama yukarıdaki ifade kütlece demiş. Yani gram verseydi M A'yı bölecektim ama yüzdesi verildiği için ne yapacağımı bilemiyorum. Eğer YouTube kanalımı izlediyseniz, yani Orbital yayınlarına ait bu ifadenin nasıl olduğunu bilirsiniz arkadaşlar. Orada konu anlatımında detaylı bir şekilde bu tarz soruları çözdük. Dolayısıyla işlemlerimize başlayalım. Kütlece yüzde denilen ifadelerin doğrudan kütle alınabildiğini biliyorum. Hemen şöyle yazayım o yüzden.
C'yi bilemediğim için pardon, şöyle öncelikle oksijen olduğundan oksijeni elli olarak alıyorum. Devamında ise hidrojeni on iki buçuk olarak aldım ve son olarak elli on iki buçukta altmış iki buçuk yapar. Devamında yüzden çıkarırsam karbonu da arkadaşlar otuz yedi buçuk olarak alıyorum. Buradaki buçuklarla uğraşmak istemediğim için ben bunu birazcık genişleteceğim. iki ile çarpacağım. Yani C'yi otuz yedi buçuğu iki ile çarparsam C yetmiş beş gelir. Devamında H yirmi beş ve son olarak da oksijen yüz olarak gelecektir. Dediğimiz gibi kütlece bir oran olduğu için arkadaşlar bunları kullanabiliriz. Yalnız buradaki sayılar mol sayıları olduğu için aşağıdaki ifadeler de gram gibi düşünülebiliyordu. Karbonun geleceğim M bölü M A'sı yani on ikiye böleceğim. Hidrojen M A'sı bire böleceğim. Oksijen M A'sı on altıya bölmüş olacağım. Bu yapıları sadeleştirebiliriz. yetmiş beş bölü on iki üçe bölünebilir. Yani karbonumuz yirmi beş bölü dörttür. Devamındaki hidrojenimiz yirmi beş gelecek. Oksijene gelirsek yine dörde bölündü. yirmi beş bölü bu ifade de dörttür. Dolayısıyla şuranın gizli bir olduğunu düşünürsek dört ile genişlettiğimizde şöyle olacak. C yirmi beş, H dediğimiz ifade yüz ve son olarak arkadaşlar oksijen yirmi beş gelecek. Hepsi yirmi beşe bölünür. Yani cevabımız C H dört O gelecektir. Cevabımız C çıkacaktır. Aşağıda yapı formülleri verilen bileşik çiftlerinden hangisinin basit formülleri farklıdır? Basit formül dediği yani sadeleşmiş hallerinin farklı olduğunu söylüyor. Eğer ileriki konularda olsaydınız bu tarz ifadeleri tek tek saymazdınız. Yani bu yargının alkin olduğunu bileceksiniz. Bu ifadenin ise alkadien. Karbon sayıları aynı olduğu için bunların izomer yani kapalı formüllerinin aynı olduğunu o noktalarda biliyorsunuz ama şu an konunun başlarında olduğumuz için tek tek sayarak bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Dikkat edelim. bir, iki, üç, dört karbonumuz var. Bir hidrojen, iki tane de burada geldi üç, üç tane de burada altı oldu. iki, bir, iki, bir ifadesini alırsak burada da altı tane var. Bunlar birbirinin aynısı. Devamında bir, iki, üç, dört. Devamında iki, bir daha üç. Şununla beraber beş. Bu ifade sekiz oldu. iki, dört, altı, sekiz taneyi de burada buldum. dört karbonlu, karşı tarafta dört karbonlu. üç, altı, dokuz. Bir tane burada on oldu. üç, altı, dört tane de burada on tane ifadesini yakaladım. Bu ifade aynı olmayacak çünkü şöyle bir şey diyoruz, ileride anlatacağız ama dediğim gibi iki tane pi bağı var. Dikkat ediyorsanız iki pi bağı var ama halkalı bir yapıda olduğu için iki hidrojen daha kaybettiriyor. Bu bir kuraldır. Hemen bakalım ifademize. iki hidrojen şöyle bir üç oldu. Burası üç tane altı geldi. bir, iki, üç, dört tane olduğu için cevap Denizli çıktı. İsterseniz aşağıya da bakabiliriz. iki karbonlu altı hidrojen oksijen, iki karbonlu altı hidrojen oksijen diyeceğiz. Cevap Denizli çıkacak.
Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin basit formülü ile molekül formülü birbirinden farklıdır? Yani sadeleştirebiliyor olmamızı söylüyor. Hemen ifademize bakalım. H iki O sadeleşmez. F iki O üç en sade hali bu. C üç H dört, C iki H beş O H'ın en sade hali bu. Ama benzen dediğimiz C altı H altıya bakarsak altıya bölünebilir. C H, dolayısıyla basit formülü ile molekül formülü birbirinden farklı olacak. Cevap Edirne çıkacak. Fiziksel hali gaz olan bir hidrokarbonun normal koşullardaki yoğunluğu bir virgül yirmi beş gram bölü litredir. Bu hidrokarbonun basit formülü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hemen ifadelerimizi başlatalım arkadaşlar. Yoğunluk dediği organik kimyada çok fazla görmediğinizi düşünüyorum ama bu soru çok güzel bir soru. O yüzden hemen başlatıyorum. Dede, muzu, böl, ver ifadesini yazacağım. Ben biliyorum ki normal koşullarda dediği için bir mol gaz normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre yer kaplayacaktır. Hemen alalım. Yoğunluğu bir virgül yirmi beş olarak verildi. M bölü buradaki ifadeye bakarsak arkadaşlar yirmi iki virgül dört olarak alınacak. Dolayısıyla bu iki sayıyı çarparsak M eşittir yirmi sekiz gram olarak buluyoruz. Bu ifadeyi hesapladığımızda karbon ve hidrojen kullanıldığını biliyorum. Dolayısıyla iki tane karbon yirmi dört yapar. dört tane de hidrojen yirmi sekiz grama karşılık gelecektir. Ama sakın ha diyeyim böyle bir hata yapmayın arkadaşlar. Çünkü basit formül dediği için bunu Denizli yapmayıp götürüp arkadaşlar C iki H dördü ikiye böleceğiz. C H iki olarak basit formülünü işaretleyeceğiz. Bursa çıkacak.